Selam arkadaşlar, pesci huso kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüseyin, yepyeni bir maç videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün konumuz, uzun zamandır maç yapmıyordum arkadaşlar. Maç yapacağız arkadaşlar. Arkadaş maçı değil, normal klasmanda maç yapacağız arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cansınız, kralsınız. Şu an yedi yüz on beş aboneyiz arkadaşlar. İnşallah bin aboneye de geçeriz. Size inanıyorum. İnşallah beni bin abone yaparsınız arkadaşlar. Hep birlikte bunu başaracağız, inanıyorum. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, yorum yapmayı unutmayın. Aynen unuttum. Ne diyebilirsiniz? Her şeyi diyebilirsiniz arkadaşlar. Soru sorabilirsiniz. Her şeyi yapın arkadaşlar. Şimdi kadromuz bu şekilde. Yeni bir diziliş al-, aldım diye, demeyeyim de yeni keşfettim diyeyim. Güzel antrenör, iki forvet, bir os, öyle takılacağız arkadaşlar. Takım ruhu biraz düşük, biraz yükselttik onu maç oynaya oynaya. Ee, klasmandan hemen devam edelim böyle klasmandan. Şimdi videoyu baştan sona kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. İnşallah güzel bir maç olur. Hemen maça tıklıyoruz buradan. Uzun zamandır klasmandan da maç oynamıyordum ve siz, sizlerin karşısında da maç oynamıyordum. En son bir takipçimle maç attım ama orada da facecam yoktu. Bu maçta da facecam de olacak. Maçta oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi kadroya bakıyoruz. Davis yine aşağı bakıyor. Hiç şaşırtmadı bizi. Hemen bakıyoruz buradan da karşı takıma. Taşı takıma bakıyoruz. Mount var arkadaşlar. Van Dijk var. Mane'si var. Kane var. Arnold'u var. Güzel kadrosu var kardeşim, kardeşimizin diyorum. <laughs> Kadro inceleme videosundan kaldı galiba ağzımda. Güzel kadrosu var rakibimizin. İnşallah güzel maç olur arkadaşlar. Haydi bakalım. İnanıyoruz. Bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Pesci Stadyumundan herkese selamlar arkadaşlar. Buralara sivilce çıktı işte. Sivilceler çıktı. Buraya da var. Maalesef sivilceler bizi çok seviyor ve maça başlıyoruz. Şimdi Mbappe'ye geçmedi top. Çok şanssız bir atağımız oldu derken yine Vieira aldı. Vieira. Şimdi hadi geç, geçtik onu. Güzel. Güzel geçtik şimdi. Hadi be, çok güzel başladık. Arkadaşlar bu arada videoda bahsetmek istiyorum. Saçlarımı son uzun görüşünüz. Kabağa vuracağım onu. Böyle kabak olacak. Böyle sap diye vurulmaklık olacak. Saçlarıma ilaç uygulayacağım. Ondan sebep dökeceğim. Biraz yıpranmalar var buralarda. Onun için bunu söyleyeyim dedim. Beni kel göreceksiniz artık. Büyük ihtimal iki üç ay, dört ay falan. Şimdi korneli kullanacağız. Bir tane oyuncu çağıralım buradan. Bizim bir taktiğimiz var. Taktiğimiz inşallah gol olur buradan.
Şimdi of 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 abi gole bak. Abi gole bak. Daha beşinci dakika. Messi attı. Yine yine taktiğimiz oldu be. Yaşasın. Hemen buradan golü izliyoruz. Messi çok güzel koştu. Ve kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Yes be. Çok iyi hissediyorum kendimi şu an. Messi. Messi. Abi çok güzel oyuncu ya. Gerçekten çok güzel bir oyuncu. Devam ediyoruz. bir sıfır önde devam ediyoruz ve Van Basten aldı derken yine topu kaptırdı ama olsun. bir sıfır öndeyiz sonuçta. Çok da güzel bir gol attık. Şimdi koş bakalım Bagmappe. Bagmappe şimdi attı Messi'ye. Messi. Messi. Şimdi Van Basten yakalayamadı ama olsun. Olsun. Bu hızlı ataklar benim hoşuma gidiyor. Bu kontra ataklar benim çok hoşuma gidiyor. Haydi bakalım. Top üstünlük bizde gibi görünse de takip çok, takım çok güzel paslaşıyor. Karşı takım. Ee, iki defans orta sahayla oynuyoruz. Bir tane göbeğimiz var. Şimdi çok güzel bir pas atacaktım ve güzel pas attım. Çok güzel attım. Hadi, hadi, hadi. Hadi be, alamadım. Alamadım. Haydi be. Şimdi Davies aşağı baksa da yine iş görür diye düşünüyorum. İnşallah saçmalıklar yapmaz. Şimdi Messi, Thiago Alcantara. Alcantara çok güzel bir çalım attı. Messi, Messi güzel bir plası. Adamımıza çarptı ya. Hadi bir daha. Hadi bir olmadı. Ya Van Basten senin orada ne işin var ya? Şimdi Cavani, Edinson Cavani çok güzel bir pas attı. İnşallah yemeyiz. Şimdi kaleciyi açtım. Ve gol yiyoruz arkadaşlar. yirmi beşinci dakikada. Abi kaleci açılır da amına koyayım. Dur. İzliyoruz takımın golünü. Hiçbir şey yapamıyor. Bizim hiçbir zaman kaleciden yüzümüz gülmedi. Bu, bu oyun bizi hiç sevmiyor bu kaleci bakımından. O kadar kaleciyi denedim. Ama olmadı. Şimdi Van Basten lütfen gol olsun. Lütfen gol olsun. Gol olsun. <laughs> Abi ben bu antrenöre bayılıyorum ya. Takım ruhunu doksan dokuz yaptığımı düşünsene. Beni tutana para vermeleri lazım. Hadi bakalım. Gaza geldim. Moralim de yükseldi artık. Bu dizilişte de maçta ileri çıkacağım. Kazanacağım arkadaşlar. Uzun zamandır böyle bir antrenör lazımdı. Yeni keşfettim antrenörü de. Bendeymiş ya. Sonra takım gücü, ruhunu biraz yükselttik. altmış üç. Bu maçtan sonra da altmış beş olacağını düşünüyorum. iki bir öndeyiz arkadaşlar şu an. Alexander Arnold. İnşallah gol yemeyiz ya. Gol yemeyiz. Ve Davies helal olsun. Helal olsun.
Şimdi Alexander Arnold. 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 Şimdi helal olsun şimdi Messi. Messi geçebilir mi? Şimdi Thiago. Thiago. Thiago çok hızlı koşuyor Thiago. Gerçekten sevdim ha şu an. Şu an çok ıslandım. Islandım. Ananı. Tamam, küfür yok. Küfür yok arkadaşlar. Bir takipçim demişti. Abi niye küfür ediyorsun? Böyle oyun çıldırtıyor bizi arada. Böyle agresifleşiyoruz. Normal hayatta da küfür ediyoruz işte. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz maç. Şimdi Dest aldı. Dest. Dest şimdi. Hadi bakalım. O koşuyor. <laughs> Az daha alıyordum ya. Alisson. Şimdi Patrick Vieira. Patrick Vieira. Şimdi Mount. Mount aldı. Messi. Messi şimdi. Bak Mbappe. Bak Mbappe. Vur oğlum. Ah ve Van Dijk. Bir bırak peşimizi be oğlum. Yakam. Benim yakamı bırak. Benim yakamı bırak ya. Bir şutu var takımın, bir gol abi. Ben olsam oho, oh, ey babam ey. Ben bir şutta bir gol atacak adam mıyım? Ey gidi. Şimdi Van Dijk. Sıhava attı. İkinci yarı inşallah dört dört tane daha atarız be. altı gol olsun maç. altı gol. Şimdi Kante. İkinci yarı daha hızlı oynayan bir takım görüyorum. Ya Casillas nasıl bir boktan kalecisi ben anlamıyorum gerçekten ya. Nasıl bir bok, böyle bir bokluk hayatımda görmedim. Baksanıza buraya ya. Ya almışsan bir çabalarda bu nasıl bir iş ya? Bu nasıl bir iş ya? Dönemin en efsane kalecileri şimdi nasıl goller yiyor baksana ya. Dalga mı geçiyor? Şimdi aa abi dalga geçiyor oyun bize. Şimdi aldı. Aldı. Şimdi vur oğlum. Oo! Gol atıyoruz arkadaşlar. Van Basten. Yine karşılık veriyoruz ve üç iki yapıyoruz. Helal olsun Van Basten. Arada sapıtıyor, arada çok güzel oynuyor Van Basten. Helal olsun. Burada da golü görüyorsunuz. Yes be. Hadi hadi. Hadi maç. Maç farklı arkadaşlar, bu maç farklı. Şimdi Campbell, Van Dijk, Van Dijk. Şimdi Mane attı. Hadi Thiago abi, topu alsam var ya çok işime yarardı ama alamadı. Hadi bakalım. Sıhav Mane. Orta attırma. Orta attırma. Orta attırma.
Cavani az daha yiyordu. Bunda bu kaleciye güvenmiyorum artık ya. Kulüp selection'dan bir kaleci çıkarttım ona koyacağım onu. Abi bunu bana niye gösteriyorsun? Tamam da ya. Herhalde oyunu sildim yanlışlıkla ondan hep gösteriyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Başka nedeni olacağını sanmıyorum. Şimdi Patrick Vieira. Vieira. Messi. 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 Abi çok zorladılar Messi. Bir oyun planı yapalım. Ee, şey çok güzel oynadı ama bir Lewandowski'yi denemek istiyorum. Thiago Alcantara'nın yerine bir şey koyalım. Havertz'ı arada çok güzel goller atıyor da. Bir de Musiala'yı deneyelim buradan. İkinci yarı güzel oynayacağını düşünüyorum. Öyle öyle bir oyuncu arkadaşlar. Bir bakalım. Bir deneyelim onu. Bir deneyelim onu. Şimdi bakalım. Bir kaysak mı? Kayarak müdahale yapsak mı ya? Tamam. Bilerek yaptım çünkü bununla çok top çeviriyorlar. Hep de tata gitmezi top. Yapacak hiçbir şey yok. Sarı kartı da yedik. Olsun. Canımız sağ olsun. Canınız sağ olsun. Haydi bakalım. Oyuncular değiştirdiler. Şimdi De Bruyne. Oradan da gol atarsa ne bileyim. Şimdi hayır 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 hayır. Heh, aferin ya. Sonunda bir boka yaradın ha. Şimdi Havertz. Havertz. Havertz geçti ama Kante'ye bu kadar şişirmeyin bir oyuncuyu bence ya. Ayıptır, günahtır. Bizde de aynı, aynı oyuncular var. Böyle bir şey yapmıyorsun Konami, ayıptır. Şimdi Lewandowski. Lewandowski abi faul var. Ya abi faul var da ya şimdi. Faul var arkadaşlar. Şimdi üç iki üstünlüğümüz devam ediyor. Bir gol daha atmak istiyorum ama. Şimdi Mane. Mane Kante'ye attı. Kante güzel geçiyor. Keşke forvet oyuncusu olsaydım böyle geçerken ya. Şimdi koş sana. Yoruldu adam ya. Van Basten de yoruldu. Keşke onu çıkartsaydık. Mbappe yine bir şeyler yapardı diye düşünüyorum. Adam iki gol attı diye çıkartmadım onu. Bir gol daha atar diye düşündüm. Ama şimdi koşturuyoruz. Güzel bir atak çıkacağını düşünüyorum. Şimdi Patrick Vieira, Patrick Vieira, Patrick Vieira ayağı çok serttir. Ya abi çok kötü vurdum ya. Ya diğer ayak olduğunu unuttum ya. Of. Bir bakalım. Harbi diğer ayağıyla vurdum. Pu ya pu. Olsun, olsun, yapacak bir şey. Şimdi kaleci kısa oynadı. Van Dijk attı. Van Dijk'tan topu epey de alamayız. Onu diyeyim size. Şimdi abi oyuncunun ismini hep unutuyorum ya. Abi çok güzel top çeviriyorlar ya. Şimdi De Ligt. De Ligt attı. Şimdi Çok güzel bir pas atabilirim Havertz'a. Havertz, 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 Havertz. Ya abi bu nasıl bir tutmak ya? Telefonu kıracağım. Aha yine aldım lan. Şimdi Dest. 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 Musiala. Musiala. Abi vuramadım topa ya. Hadi bakalım. Son dakikalar bunlar. Son dakikalar Musiala. Ya abi bir dur daha kurban oldum. Tamam ya. Tamam ya. Oyna, gol atmayacağım ya. <laughs> Allah Allah ya. Bu kadar boktan bu takım olmaz olsun ya. <laughs> Abi daha şaka gibi ya. Yendik ama ben hırslı bir şeyim. Daha çok gol atasım geliyor. Ama böyle yapınca hep de sinir oluyorum ya. Sonuçta yendik mi? Yendik arkadaşlar. Yendik. Maçın amına komuşum yenmişiz ya. Yendik burada ya. Allah Allah. Buradan aldık. Takım ruhuna bakalım buradan. Takım ruhunu doksan dokuz yapacağım. Daha güzel maçlar olacak arkadaşlar inşallah. İnşallah bin aboneye de ulaşırız. İnşallah. Hadi sizlerin izleyin. Haydi. Videoyu inşallah baştan sona kadar izlemişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Videoyu da sonlandırıyorum. Bu videomuz da bu kadardı. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bye.